Değerli öğrencilerim, altıncı haftaya hoş geldiniz. Mikroekonomimizin altıncı haftasında arz konularına devam ediyoruz. Ama burada yine önemli bir konu olan arzın fiyat esnekliği ve üzerindeki her noktada esnekliğin aynı olduğu arz eğrileri üzerinde duracağız. Tabii öncelikle bir arzın fiyat esnekliğinden neyi anladığımızı bir ortaya koyalım. <clears throat> Bir malın fiyatında meydana gelen değişikliğin arz edilen miktarı nasıl etkilediği, yani başka bir deyişle üreticinin fiyat değişikliğine ne derece duyarlı olduğu arzın fiyat esnekliği ile bulunur. Arz esnekliği bir malın fiyatında meydana gelen oransal değişmenin malın arzında meydana getirdiği oransal değişmeyi ifade eden bir katsayıdır. Değerli öğrencilerim, yani diğer bir deyişle malın fiyatı yükseldiği zaman arz edenler bu fiyat yükselmesine nasıl bir tepki veriyorlar? Tabii ki fiyat yükseldiği zaman arz edenler sevinecektir <laughs> ve daha fazla mal arz etmek isteyeceklerdir. Daha fazla üretmek, daha fazla satmak isteyeceklerdir. Peki arz esnekliği hangi formül yardımıyla hesaplanır? Arkadaşlar, arz esnekliğini şu formülle ortaya koyabiliriz. Arz edilen miktardaki yüzde değişme bölü fiyattaki yüzde değişme. Yani diyelim ki televizyonun satış fiyatı yüzde yirmi artmışsa televizyon üreticileri, <laughs> televizyon satmak isteyenler tabii ki daha fazla satmak isteyecekler fiyatları yükseldiği için. Ve verdiğimiz örnekte de diyelim ki televizyon fiyatları yüzde yirmi artmışsa arz edilen miktar da yüzde kırk artmış ise o zaman arz esnekliği miktardaki artış yüzde kırk olduğuna göre kırk bölü fiyattaki artış yüzde yirmi olduğuna göre kırk bölü yirmi olacaktır. Yani arz esnekliği iki olarak ortaya çıkacaktır diyoruz. Sevgili öğrencilerim, fiyat değişikliklerinin küçük olduğu durumlarda arz esnekliği nokta arz esnekliği formülü kullanılarak bulunur. Ekranda görüyorsunuz.
M iki eksi M bir bölü M bir bölü F iki eksi F bir bölü F bir. Unutmayalım, M sembolleri miktarı, F sembolleri fiyatı gösterir. Hemen diyeceksiniz ki hocam talepteki gibi burada işte eksi işaret yok ya da negatif işaret yok diyeceksiniz. Evet. Dikkat ederseniz e, arzın fiyat esnekliklerinde negatif bir işaret yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü fiyat değişmesiyle arz edilen miktar değişmesi negatif değil ki. Malın fiyatı yükseldiği zaman arz edilen miktar da artıyor. Diğer koşullar sabitken tabii ki. Malın fiyatı düştüğü zaman arz edilen miktar da azalıyor. Dolayısıyla o yüzden bir negatif işaret yok. Ama unutmayın, nokta arz esnekliğinde fiyat değişiklikleri küçük olursa kullanılıyor. Fiyattaki değişme yüksek ise, yani arz üzerindeki hareket fazla ise arz esnekliğinin biraz önce size ifade ettiğim nokta arz esnekliği formülüyle bulunması hatalı sonuçlar verebilir. Tabii ki bunun sebebi fiyat değişmelerinin yüksek olduğu durumlarda aynı miktarda fiyatın artmasıyla bulunan esneklik ile aynı miktarda fiyatın düşmesiyle bulunan esneklik katsayılarının farklı olmasıdır. Ha, bu farkı ortadan kaldırmak için yüksek fiyat değişmesi olduğu durumlarda bakınız ekranda gördüğünüz yay esnekliği formülü kullanılır. Son zamanlarda bazı kitaplarda buna orta nokta formülü diyenler de var. Tabi burada formül nasıl? M iki eksi M bir bölü M iki artı M bir bölü F iki eksi F bir bölü F iki artı F bir. Değerli öğrencilerim, arz esnekliği birden büyük ise arz esnektir. Başka bir deyişle fiyattaki yüzde değişme karşısında arzın yüzde değişmesi daha fazla olmuştur. Ama arzın esnekliği birden küçük bulunmuşsa fiyattaki yüzde değişme <clears throat> arz edilen miktarı daha az etkilemiş oluyor diyoruz. Arz esnekliğinin bire eşit olması durumunda fiyattaki yüzde değişme ile arzdaki yüzde değişme aynı oranda gerçekleşmiştir. Yani arz esnekliği bire eşitse malın fiyatı yüzde on artmışsa arz edilen miktar da yüzde on artmış demektir. Zaten onu ona böldüğün zaman bir çıkar.
Arz esnekliğinin sıfıra eşit olması arzın fiyat değişikliğinden hiç etkilenmediği, arzın sonsuz olması durumu ise arzın fiyat değişmelerine çok şiddetli tepki verdiğini gösterir. Bakın burada özet olarak arzın fiyat esnekliği ile ilgili durum tabloda görülüyor. Esnek olmayan katı arz, arz esnekliği burada sıfırdır. Az esnek arz birden küçüktür. Birim esnek arz bire eşittir. Esnek arz birden büyüktür ve sonsuz esnek arzı da ekranda görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar üzerindeki her noktada esnekliğin aynı olduğu arz eğrileri de söz konusudur. Bakın şimdi bunlar üzerinde duralım biraz. Üzerindeki her noktada esnekliği aynı olan üç tip arz eğrisi var. Bunlardan ilki birim esnek arz. Birim esnek arz eğrisinin üzerindeki her noktada arzın esnekliği bire eşit. Birim esnek arz eğrisi orijinden çıkan düz bir doğru şeklindedir. Bakınız işte burada birim esnek arz eğrisini değişik biçimlerde ne yapıyoruz? Grafikte görüyoruz. Esnekliğin her noktada aynı olduğu ikinci özel arz eğrisi sonsuz esnek arz eğrisidir. Sonsuz esnek arz eğrisi fiyat eksenine dik bir açı yaparak miktar eksenine paralel bir şekilde seyreder. Bakınız ekranda zaten grafik olarak görüldü. Fiyat ekseni deki işte görüyorsunuz F bir noktasında, F bir fiyatında arz eğrisi miktar eksenine paralel. F bir fiyatındaki arz eğrisi miktar eksenine burada paralel. Yani bu ne demektir? Sonsuz esnek arz eğrisi demektir. Üzerindeki her noktada esnekliği aynı olan özel arz eğrilerinin sonuncusu da sıfır esnek arz eğrisidir. Sıfır esnek arz eğrisi miktar eksenine dik açı yaparak fiyat eksenine paralel bir şekilde görülüyor. Bakınız burada da böyle bir durum var. İşte grafikte görüyorsunuz. M bir miktarında Arz eğrisi fiyat eksenine paralel, yani sıfır esnek arz eğrisi. Yani bu ne demektir? Fiyat ne olursa olsun arz M bir kadar yapılmıştır. Yani fiyat ne olursa olsun artık arzı arttırmak mümkün değildir. Fiyat ne olursa olsun arz. Yani üretim artık fiyat ilişkisi böyle. Esneklik sıfır. Değerli öğrencilerim, dolayısıyla şunu unutmayın. Fiyat ne olursa olsun arz M bir kadardır. Tabii ki bu gibi şeyleri biliyorsunuz örnek olarak da gösterebilmek, söylemek mümkün. Mesela ünlü ressamların e, müzayededeki tabloları fiyatı çok yükseldiği halde daha fazla artırılamıyor. Çünkü örneğin Picasso'nun bir tablosu. Diyelim ki yirmi milyon dolar olmuş, otuz milyon dolar olmuş. otuz milyon dolar olmasına rağmen artık Picasso'nun e, vefat ettiği için gelip yeni bir tablo yapması mümkün değil. Dolayısıyla arzı arttırmak mümkün değil. Böyle sanat eserlerinde böyle özellikler var tabii ki tarihi eserlerde vesaire. Zaten bazı tarihi eserlerin fiyatı olmuyor, fiyatı yok yani, <laughs> mümkün değil. Ama böyle ünlü ressamların tablolarında bu tür özellikleri görüyoruz. E, o da fiyatları çok yüksek olduğu halde ne oluyor? Arzı arttıramıyorlar. Neden? Çünkü yapan kişi vefat etmiş, o tabloları yapan kişi artık hayatta değil. Ve sadece fiyatı yükseliyor. Yenisini yapmak artık orijinal olarak mümkün değil. Değerli öğrencilerim, işte sizlere gösterdiğimiz her noktasında esnekliği aynı olan özel arz eğrileri dışında doğrusal bir arz eğrisi eğer fiyat eksenini kesiyorsa esnekliği her noktada farklı olmakla beraber esnekliği daima birden büyük. Eğer miktar eksenini kesiyorsa esnekliği her noktada farklı olmakla beraber esnekliği daima birden küçüktür. Talep eğrilerinin esneklik sıralamasına benzer olarak arz eğrilerinin esneklik sıralaması da sonsuz esnek arz eğrisi veya sıfır esnek arz eğrisi temel alınarak esneklik sıralaması yapılır. Bakın burada da ekranda görüyorsunuz A bir, A iki, A üç esneklik sıralamaları zaten gözüküyor. Biraz önce gösterdiğimiz şekilde arz esnekliklerini büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda sonsuz esnek arza en yakın olan arz eğrisinin esnekliğinin en fazla olduğunu görüyoruz. Ha, böyle bir durumda esneklik sıralaması A bir büyüktür A ikiden, A iki büyüktür A üçten şeklinde oluyor.
Arz zamanla daha esnek hale gelebilir. Çok kısa dönemde arz eğrisinin esnekliği çok düşük, hatta sıfırda olabilir. Biz bu döneme pazar dönemi dendiğini de görüyoruz. İlçelerde kurulan pazarlar bu döneme örnek olarak verilebilir. Üretici malını pazara getirdikten sonra değişen talep miktarlarına göre arz duyarsız kalabiliyor. Zira neden? Pazarcının pazara getirdiği ürün belli miktarda. Hani zaman zaman karşılaşırsınız. Pazara gidersiniz. İşte örneğin domates almak istersiniz ama gittiğiniz saat işte akşam saatine yakındır. Yani pazarın artık kapanma saatine yakındır. Hiç domates kalmamıştır. Fiyatı yükselse de artık pazarcı oraya o aşamada domates getirecek durumda değildir. İşte neden? Çünkü pazarcı zaten belli bir ürün piyasaya getiriyor, pazara getiriyor. Onu pazarda satıyor ve sonra bitince de yenisini hemen getiremiyor. O yüzden arkadaşlar buna pazar dönemi deniyor bu esneklik durumunda. Yani fiyatı yükselse de o anda piyasa fiyatı yükselse de pazarcı pazara yeni domates getirip arzı arttıramıyor. Sebep bu. İşte o ürüne talep çok fazla olsa bile çok kısa dönemde arzı arttırmak saydığımız nedenle mümkün değil. Kısa dönemde arz çok kısa döneme göre daha esnek. Neden? Bu dönemde üretici teknoloji sabit kalmak şartıyla üretim miktarını değiştirebilir. Ama dikkat edin, çok kısa dönemle kısa dönemi kıyaslıyoruz. Karıştırmayalım. Uzun dönemde ise teknolojideki gelişmelerde dahil olmak üzere bütün üretim faktörlerinin değiştirilebileceği varsayılıyor. Dolayısıyladır ki uzun dönemde firmaların arz eğrisi oldukça esnek. Değerli öğrencilerim, dolayısıyla altıncı haftayı da bitirmiş olduk. Yine her zaman olduğu gibi bir örnek sorumuz var. Bu örnek sorumuzu yine daha sonra bakarsınız. Cevabı yine bir sonraki slaytta var. Böyle bir deneme yaparsınız. Ve altıncı haftamızı da burada noktalamış oluyoruz. Sevgili öğrencilerim, yedinci haftada görüşebilmek üzere. Hepinize şimdilik hoşça kalın. İyi günler diliyorum.